Efendim merhabalar, herkese sevgiler, saygılar. E, M K Yapım'dayız, Siyaset programındayız. Geçenlerde bir meslektaşımızı almıştık yayınımıza. AK Parti'den milletvekili adayı, adayı vardı, Hakan Altınsır. Şimdi yine bir meslektaşımız bizlerle birlikte. Cumhuriyet Halk Partisi'nden Denizli Milletvekili aday adayı Sayın Mehmet Efe. Kendisi uzun yıllar T R T başta olmak üzere, değil mi hocam?
Evet.
Birçok yerde program gerçekleştirdi ve ekranların bildiği ve böyle aşina olduğu simalardan bir tanesi. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Kaya Pınar. Nasılsınız?
Çok teşekkürler. Neden Denizli, neden Mehmet Efe?
Ee, Denizli çünkü Denizliyim, Sarayköylüyüm. Ben e, bin dokuz yüz seksen bir yılında Sarayköy'de toprağa doğdum desem yeridir. E, bu toprakların, e, bu verimli toprakların çocuğuyum. E, dedem çiftçiydi, babam da çiftçi. Ben de bir e, çiftçi torunuyum. Mehmet Efe'nin torunu Mehmet Efe'yim. E, bu topraklara hizmet etmek için aslında bu çok klasik bir tabir olabilir ama bu klasik tabiri öyle düşünmemek gerekir. Çünkü gerçekten ben e, halihazırda Sarayköy'de altmış dönüm pamuk tarlasında e, yazları e, o güneşin altında tarla suluyoruz, ilaç atıyoruz, gübre atıyoruz e, ve o sıkıntıları, dertleri biliyoruz. Halihazırda şu anda yirmi beş ton pamuğum var. Geçen sene yirmi beş liraya sat-, sattığımız pamuğu bu sene yirmi lira olursa satarız dedik, hala on dört lirada. E, bu sıkıntıları e, birebir yaşayan birisi olarak çiftçinin sesi, e, Denizli'nin sesi, milletin sesi olmak için dedik ki e, Türkiye Büyük Millet, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde daha gür çıksın e, sesimiz diye. E, kendi adıma böyle slogan gibi herkes kullanır. E, Atatürk demiştir ki işte köylü milletin efendisidir diye. Ben böyle olduğunu söyle, böyle olmadığını biliyorum. E, Mustafa Kemal Atatürk Nutuk'ta şöyle diyor. Türk, üreten Türk köylüsü bu milletin efendisidir diyor.
Üretmek önemli.
Evet, üretmek önemli. Direkt köylü olarak bakmıyor olmak lazım. Üretiyorsak, üretebiliyorsak ve bu bilgi tecrübeye sahipsek o zaman daha güçlüyüz biz. Ee, onun için bu üreten Türk köylüsünün sesini e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Ankara'da daha gür çıkarmak için böyle bir yola çıktık. Onun için e, Denizli, onun için Sarayköy, onun için bu topraklar, e, onun için Acıpayam, onun için Tavas, onların sorunlarını, dertlerini oturduk, çalıştık ekibimizle. E, baktık, dedik ki bir haritasını çıkartalım Denizli'nin ne gibi problemleri var. Her ilçe ilçe işte Türkiye İstatistik Kurumu'nun verdiği verilere dayalı olarak çalıştık, baktık. Dedik ki işte burada tütün ekiliyor, burada anason ekiliyor, burada kekik ekiliyor.
Burada meyvecilik var, burada elma var. Her ilçe için e, sorun olabilecek, geleceğe yönelik planlama yapılmasını gerektirecek adımlar nelerdir onlara baktık. E, ve bazı çözüm önerileri getirdik. Bunu ilçe başkanlarımızla paylaştık. Onlar e, ilçe örgütleriyle paylaştılar. Sonrasında da o ilçeye paylaşacaklar. E, ve Denizli'ye yeni bir bakış açısı kazandıracağız. Kazandırmak istiyoruz en azından. Böyle bir hedef için yola çıktık.
Asıl mesleğimiz yine toprak değil mi?
Tabii ben çiftçiyim, ziraat mühendisiyim ama e, iki bin beş yılında e, Ankara Üniversitesi'nden mezun olduktan sonra e, benim çok kıymetli bir hocam var, Profesör Doktor Cemal Talu diye, Ankara Üniversitesi'nin rektörlüğünü de yapmıştır. Onun referansıyla e, T R T'de e, tam anlamıyla bant taşımak için, siz de bilirsiniz önceden bantlar vardı, böyle B T K'lar vardı, onlarla yayın yapıyorduk.
Evet.
Bant taşımak için ve e, öyle taşıyıcı olarak değil de e, çiftçiler telefon açardı bu Toprağın Sesi programında. Derlerdi ki ya işte biz on beş on beş gübre attık, işte verim alamıyoruz, bu gübrelerde problem var. Şimdi televizyonculuktan gelen arkadaşlar on beş on beşin ne olduğunu çok fazla bilmezler. O aslında bir gübrenin, işte N P K'nın, azot, fosfor, potasyumun kısaltılma içerisindeki oranıdır. E, ya Mehmet Efe bu bir şey söylüyor, al bakalım telefonu diye. Sonra çiftçi telefonlarını açmaya ve onların dertlerini dinlemeye başladık. E, ondan sonra dedik ki ya bunlara yardımcı olalım, bir program yapalım bu Toprağın Sesi'nin içerisinde. Tarımsal Danışmanlık Bizden diye bir bölüm açtık. Orada ben çiftçilerin sorunlarını e, ziraat mühendisi olarak yanıtlamaya ve cevaplamaya başladım. Öyle bir başlayan süreçte ekrana çıktık. E, sonra iki bin on sekiz yılına kadar aşağı yukarı bine yakın e, televizyon programı yaptım. üç bine yakın konukla röportaj yapma e, ve istişarede bulunma şansı buldum. E, özellikle Türkiye'nin dört bir tarafını birkaç kere özel ürünlerde, işte muzdan fındığa, e, Urfa'da isottan, e, Trakya'da ayçiçeğine kadar hepsiyle haşır neşir olduk üreticilerle. Onların dertleriyle dertlendik. E, onların dertlerini dinledik. Çözüm önerilerini en yetkin ağızlardan dinleme fırsatı bulduk. E, o çözüm önerilerini nasıl politikaya dönüşür, nasıl uygulamaya dönüşür diye e, düşünme şansı bulduk. Bize bir vizyon kazandırdı ve bir şeyler biriktirdik burada. Ben onu şöyle söylüyorum. Aslında her bir e, kişi kendi yaptığı işte uzmanlaşırken küçük küçük taşlar biriktiriyor cebinde. İnsanlar biriktiriyor. O biriktirdiği insanlar eğer işlemesini bilirseniz, yani bir simyacıysanız bir anda altına dönüşüyor, elmasa dönüşüyor.
Çok doğru.
E, o biriktirdiğimiz değerleri, bilgileri e, pekiştirerek politikaya dönüştürme noktasında, yani artık kıymetlendiği andan itibaren onları ülke adına kullanıyor olmak lazım. Cebimizde taşıyıp götürüyor olmanın bir anlamı yok. O biriktirdiklerimizi, ülke adı, ülkeden aldığımız bilgiyi, üreticilerden aldığımız bilgiyi, o üreticilerin kadim bilgisini, çünkü bir günlük bilgiler değil bunlar. Ben e, toprağın tavını Ziraat Fakültesi'nde okuyarak öğrenmedim. Yani evet, o bize teknik bilgiyi verdi mutlaka. İçerisinde ne kadar su olması gerektiğini, kuru madde olması gerektiğini, ama tarlayı ekmeye gittiğimde dedemin o toprağı sıktığında bakıp tavının nasıl olduğunu, ekilebilir halde olup olmadığını o kadim bilgiyle öğreniyoruz. O sebeple böyle bir yola çıktık. Oradaki aldığımız bilgi ve tecrübeyi, Türkiye'deki yaşadığımız, aldığımız bilgi ve tecrübeyi gene Cumhuriyet Halk Partisi'nin çatısı altında Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde Cumhurbaşkanımız olacak, Cumhurbaşkanlığında Türkiye için kullanmak, sadece Denizli için değil, Denizli'ye mutlaka çok büyük projelerimiz var, katkı sunmak ama bunu Türkiye adına kullanıyor olmak, o Türkiye'nin tamamından aldığımız bilgiyi gene o insanların çözüm önerisi için daha fazla para kazansınlar diye, diye refahları artsın diye, aslında en önemlisi de o insanlar köyde yaşamaya devam edebilsin ve orada mutlu olarak devam edebilsin diye bir şeyler yapmak istiyoruz. Projelerimiz var. Çünkü bu topraklar çok kıymetli. Böyle bir coğrafya yok. Türkiye'nin e, mevcut yapısı dünyada bu kadar ürün çeşitliliğine sahip, bu kadar farklı ürünleri içinde barındıran ve dünyada lider olduğumuz ürünlere sahip olduğumuz e, başka bir coğrafya yok. Ve bu coğrafyaya sahip çıkmamız gerekiyor. E, hemen bahsetmek isterim. E, dünyanın incirini, kuru incirini e, indir, incirinde lideriz. Yani bu Aydın ve Denizli'ye kadar gelen bu ovada, Büyük Menderes Ovası'nda e, incir yetiştiriyoruz ve bu inciri başka alternatifimiz yok dünyada. Malatya'da kuru kayısımız var. yüzde yetmiş, yüzde seksenini karşılıyoruz. E, karşılığı yok. Başka hiçbir ülke bunu üretemez. yüzde yetmiş beş kekik üretiyoruz.
Göz, gözler.
Denizli bu işin, gözler bu işin merkezi. E, bunu dünyaya daha iyi pazarlamak, daha fazla katma değer sağlamak için adımlar atılması gerekiyor. Fındık da aynı şekilde, zeytinyağında da aynı şekilde, kuru üzüm de aynı şekilde. Bu ürünlerde biz dünya lideriyiz. E, ikincileri saydığımızda işte domatesinde, e, kirazında dünya lideriyiz. Bu dünya lideri olduğumuzun karşılığında hala ithalat yapmak zorunda kalan bir ülkede yaşıyoruz. Bu kadar büyük bir tarım topraklarında, bu kadar verimli topraklarda, bu kadar çalışmak için, emek harcamak için hazır bir kitle varken siz onu e, ithalata mahkum bırakıyor olmanız yanlış politikalardan kaynaklıdır. Bu politikalar doğru uygulandığında bu ülke üretecek ve e, o ürettiklerini ihraç edebilecek potansiyele ve kapasiteye sahiptir diye düşünüyorum.
Ne güzel. Şimdi <clears throat> aday adaylığı başvuruları başladı. Listeler kesinleşti. Ben elime listeyi aldım. Şimdi kim nerede ne yapıyor diye bakıyorum.
Hı hı.
Mehmet Efe'yi gördüm. E, aradım parti içinden birkaç abimizi. Ankara'dan geliyor dediler.
Hı hı.
Ve dolayısıyla şimdi burada şu soru, ben herkese bunu soruyorum çünkü Ankara'dan gelmek özel bir hak mı? Denizde yıllarını vermiş, çalışmış, yağmur çamur demeden koşturan bir sürü siyasetçiler var. Hak demeyelim biz ona da. Öncelik olarak sizlerin e, sıralamaya girmesi mi lazım yoksa Deniz'de bu işe gönül vermiş insan? Çünkü bilgi birikim çok fazla, deneyim çok fazla, tecrübe çok fazla ama buradaki insanlar da emek veriyorlar, koşturuyorlar.
Ben Ankara'dan gelmedim ama yani bu çok net çünkü ben halihazırda burada ekim dikim yapıyorum. Arazinin içerisindeyim ve partinin de içerisindeyim. Ben Sarayköy örgütüyle birlikte çalışma yapan, buradaki etkinliklere katılan her zaman birisiyim. Ben Ankara'dan gelmiş olarak görmüyorum kendimi çünkü e, pamuğum var. Yaz Haziran ayı oldu mu e, buradasın, zeytinim var, budamaya gelip gidiyorum.
Evet.
Kışın o kış hazırlık döneminde e, belki burada olmamış olabilirim ama çocukluğumdan beri ben Denizli Sarayköy'deyim. E, bu şekilde düşünülüyor olmak beni üzer kendi adıma. Ben Ankara'dan gelmedim, dışarıdan gelmiş birisi değilim. Örgütün içindeyim, sahanın içerisindeyim, e, tarlanın içerisindeyim, toprağın içerisindeyim.
Ama bütün partiler için, sadece sizin için değil. Yani bütün partilerde var.
Tabii tabii yani.
Şimdi İYİ Parti'den var, e, isimler var. AK Parti içerisinde isimler var, diğer partilerde var. Yani bakış açısı çok değişmesi lazım. Yani bilgi birikim her şeyin önüne geçmesi lazım diye biz düşünüyoruz.
Şimdi Türkiye yeni baştan, ben o zaman bunu da söylemek isterim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun ortaya koymuş olduğu bir ikinci yüzyıl e, vizyonu var. Şimdi bu ikinci yüzyılın gerçekleşebilmesi için ben hemen bunu parantez açalım. İlk yüzyılda Atatürk, Mustafa Kemal Atatürk e, liderimiz, e, büyük önderimiz bu ülkenin bütün Osmanlı'dan kalan borçlarını e, ödediği gibi yeniden yapılandırılmasını ve kalkınmasını tarımla sağladı ve tarıma dayalı sanayiyle sağladı. E, bu ilk yüzyılda biriktirdiğimiz, e, Cumhuriyet'in biriktirmiş olduğu değerler e, bu hükümet gelinceye değil, bu hükümet şu anda gidinceye kadar o biriktirdiğimiz sermayeyi yedi, ona rağmen bitmedi. E, bu bizim Tütün fabrikalarımız vardı, bizim şeker pancarı fabrikalarımız vardı, bizim dokuma tekstil, dokuma fabrikalarımız vardı. Yani kalkındırma, tarıma dayalı sanayinin kurulmasıyla ve kalkınmanın önceliklendirmesiyle biz tarım ve sanayiyi birleştirip bu ülkeyi güçlü bir noktaya getirmiştik. Demir, dört bir tarafını demir ağlarla örmüştük ve e, yollar yapmak yerine üretime katkı sağlayacak demir yolları yapmıştık. E, ve bu biriktirdiklerimizi şeker fabrikalarını sattılar, tekeli sattılar. E, biriktirdiğimiz bütün değerlerden dokuma fabrikalarının yerlerini bile sattılar. Nazilli basma sanayi örneğinde olduğu gibi. E, bu kadar biriktirdiğimiz, Cumhuriyet'in biriktirmiş olduğu değerleri satılıyor olmasına rağmen bu ülke üretmeye ve biriktirmeye devam etti. Hala bitmedi, bitmemiştir de zaten. Çünkü bu bilgi, tecrübe, inanç, Cumhuriyet değerlerine olan bağlılık bu ülkeyi ayakta tutar. E, o sebeple ikinci yüzyılda da biz gene tarıma kamucu yaklaşımla, şimdi burada örneğini de vereceğim. Biz devletin olan ve buradaki Denizliler için kullanılması gereken bir Acıpayam devlet üretme çiftliğini, orada hayvan üretebilecekken, tohum üretebilecekken e, ve bu çiftçilere daha ucuza bu imkanları sağlayabilecekken özelleştirdik. E, bu anlamda evet özelleştirmeye karşı değiliz ama e, devletin de bütün mal varlığını özel şirketlere peşkeş çekmesine de karşıyız. Biz ikinci yüzyılda gene tarımı öncelikleyerek Kemal Kılıçdaroğlu'nun ikinci yüzyıl, ikinci yüzyıl vizyonuna uygun bir vaziyette tarım politikalarını uygulamak, gene çiftçilerin üretim yapmasını, pamuk üretmesini, anason üretmesini, Acıpayam için kekik üretmesini, meyve sebze üretmesini sağlayıp bunları sadece üreterek değil, onlara katma değer sağlayarak, daha fazla para kazanmasını sağlayıp orada refah içerisinde yaşıyor olmasını sağlayarak yapacağız ve başaracağız.
Evet.
E, bu sebeple e, hani buna birazcık daha ülkenin geleceğine bakıyor olmak gerektiğini düşünüyorum. Ülkenin geleceğiyle ilgili e, söz söylemek gerektiğine inanıyorum. E, ben nacizane katkım olursa ne mutlu bana diyeceğim. E, ama ben Denizliyim, Sarayköylüyüm, benim ekim, köküm, çocuklarım, kardeşim, her şeyim e, Denizli Sarayköy'de. E, şöyle değilim yani. Bazı arkadaşlar hani belki Ankara'dan gelip de şeydir, baba, babası burada doğmuştur, belki kendisi burada doğmuştur ama ben öyle değilim. Ben e, Denizliyim, Sarayköylüyüm. E, gittiklerinde dolmuştan insinler, e, Mehmet Efe'nin dükkanı nerede, evi nerede deseler birisi elinden tutup getirir Mehmet Efe'nin evinin önünde e, bırakır. O kadar.
Peki ön seçim yok C H P'de.
Bu sizin için bir dezavantaj oluşturmuyor mu? Genel merkez sıra alacak.
Ee, şöyle, şu anda zorlu koşullar altındayız. Ee, burası e, karşımızda bir e, devlet gücünü elinde bulunduran bir iktidar var. Böyle bir durumdayken ve altılı bir masa var. Altılı masanın içerisinde karar verici noktasında genel başkanımız var. O altılı masayı toplayan bir genel başkanımız var. Bunu şöyle söyleyeyim, Kurtuluş Savaşı sırasında nasıl bütün cepheleri hiç kimse e, taraf olarak siyasi yaklaşmadan bu ülkeye sahip çıkmak gerekiyor, bu ülkeyi yeniden kurmak gerekiyor diye bir masada toplanıp Kuvayi Milliye ruhuyla savaştıysa, şu anda da bu altılı masa aynı şekilde sağına soluna bakmadan e, kendi görüşlerini bir kenara koyup ülkeyi yeniden kurmak ve şu anki çıkmazdan, şu anki bataktan kurtarmak için e, adım atmış vaziyette. E, bu nedenle saygı duymak durumundayız buna. Ama e, demokrasi gereği yarın ilk e, tekrar çok partili döneme, çok partiliyi bilerek kullanıyorum. Aslında çok oldu çok partiliye geçeli ama bizim yirmi yaşındaki arkadaşlarımız çok partiyi bilmiyor. Tek partiyi biliyorlar.
Evet.
Onun için sanki tek partili bir dönemde yaşıyor gibiyiz. Tekrar demokratik sisteme geçtiğimizde, parlamenter sisteme geçtiğimizde e, partimiz e, iç işleyişi canlandıracaktır. E, ön seçim yapacaktır. Ben mutlaka demokrasiden yanayım. Cumhuriyet Halk Partisi olarak demokrasiden yana olmama şansım yok. Onun için içeride mutlaka e, ön seçimin yapılacağı, bir sonraki parlamenter sisteme geçildiğinde e, ön seçimli bütün ilçe örgütlerimizin, üyelerimizin katıldığı bir ön seçim yapılıyor olması benim gönlümden geçen, benim istediğim arzum. Keşke daha önce bu altılı masa bu kararlar alınırken biraz daha önce olsaydı, daha önce kurulabilseydi ve ön seçimle yapabilseydik. Ama koşullar bunu gerektirmediği için e, yapacak bir şeyimiz yok şu anda.
Ben son olarak şunu sorayım Mehmet Bey.
Evet.
E, yıllardır ben program yaparım. Yıllardır siyasetin içerisindeyim ve yıllardır da aday adaylarını takip ettik. Ben ilk defa demeyeyim, mutlaka e, olmuştur ama hazırlık yapıp gelen birisini burada ağırlıyorum. Bu da muhtemelen gazeteciliğin, e, programcının vermiş olduğu bir avantaj herhalde.
Ee, öyle değil.
Kısaca bir açıklayalım ne var çalışmamızda.
Anladım. Evet. Hemen gösterelim de şöyle o zaman.
Tabii gösterelim.
Ee, şimdi ben burada televizyonculuk yaparken gördüğüm o insanların derdiyle dertlenme halindeyken hep kısa kısa notlar aldım. Türkiye içinde, Denizli içinde. Ve öngördüm ki önce ne yapacağımızı değil de elimizde ne varı biliyor olmamız lazım. Şimdi elimizde bu alışverişe gidiyoruz, pazar harcı görüyoruz hepimiz. Cebimizde ne kadar para olmadığını Bilmezsek, ne kadar para olduğunu bilmezsek gireriz. Üçüncü, üçüncü tezgahtan sonra bir şey alamaz hale geliriz. Evet. O sebeple önce neyimiz var bakıyor olmamız lazım. Bir sene öncesinde oturduk. Bütün ilçelerin e, tarımsal üretim rakamlarını, ekonomik durumunu, eğitimle ilgili durumu nedir onu, e, nereye kadar, örneğin Ocak ayında satılan e, arazi fiyatları var burada. Yani kaç liraya arazi satılmış, e, Denizli'nin hangi ilçesine ne kadar araziler satılmış ve ne kadar konut fiyatlarına varıncaya kadar çalıştık. Neden bu? Önce durumu görelim. Nasıl bir krizdeyiz ona bakalım. Sonra diğer tarafta da buna mutabakat metnimize bağlı olarak, altılı masanın mutabakat metnine bağlı olarak ve parti programına bağlı olarak hangi önerilerimiz var? Neler yapacağız? Onu birleştirelim istedik. E, dersine çalışıyor olmak ülkeyi bir adım öteye, öteye götürmek için önemli. Önce dersimizi çalışacağız, sonra gelecekle ilgili hedeflerimizi koyacağız. Mutlaka partideki arkadaşlarım, partililer ve altılı masa ülkenin geleceğiyle ilgili söz söylüyor ama bunu Denizli'ye nasıl yansıtabilirizle ilgili altılı masanın mutabakat metnini koyduk önümüze. Evet, bu konuda biz adım atmalıyız. Bununla ilgili bu adımları at- atmalıyız. Sosyal açıdan bu adımları atmalıyız. Tarımsal anlamda bu adımları atmalıyız. E, gençlere yönelik bu adımları atmalıyız diye bir program çıkarttık. Dersimizi çalışıp geldik. İnsanların e, evet ya bu insanlar bunu başarırlar çünkü derslerine çalışmış desinler diye, bu sadece bana özgü bir şey değil. Bu e, Denizli İl Örgütü'nün e, hizmetinde olan bir şey. E, bütün ilçe örgütlerimize bunları yolladık. E, eleştiriler geldi, değişiklikler yapılması gerekti, onları değiştirdik. E, ve değiştiririz de hala. Yani yanlış görülen, eksik görülen, şu da katkı olsun denilen bir şey olduğunda mutlaka, çünkü atladığımız mutlaka bir şey vardır.
Aynen.
Çünkü her ilçe kendi sorunlarıyla daha e, haşır neşirdir. Onları da toplayıp e, daha büyük bir vizyonla Denizli'yi ikinci yüzyıla hazırlayacağız. Denizli'yi dünyada hem tarım konusunda, hem turizm konusunda, hem tekstil noktasında kalkınan, marka olan bir şehir haline getireceğiz. Çünkü e, tarım, turizm, tekstil, bir de tarihimiz var. Laodikya'mız, Hierapolis'imiz, Tripolis'imiz, travertenlerimiz.
Traverten var.
Bunların hepsiyle birlikte e, marka kent Denizli'yi yaratacağız. Bu da sadece benim yapmamla ya da sadece devlet aklıyla değil.
Buradaki Denizli'nin S T K'larıyla, sivil toplum örgütleriyle, sanayicisiyle birlikte e, devlet aklını birleştirip e, kalkınan, büyüyen bir Denizli yaratacağız.
Ben kendi adıma seviniyorum. Çünkü burada ağırladığımız bütün genç isimler sizin gibi çok donanımlı ve müthiş isimlerdi. Ve hepsi de siz kadar olmasa da dersi çalışmış. Ne yapacağını bilen insanlar. yirmi sekizinci dönem olmasa bile yirmi dokuzuncu dönemde ben bu işin sizin adınız değil de daha oturaklı ve en azından size de sıra geleceğini düşünenlerdenim. Geleceğimizi parlak olarak görüyorum ben. Bilmiyorum.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
İzleyicilerimiz ne der?
Aynen. Takdir onların, e, seçmenin tabii ki. E, genel merkezimizde bize yer verirse e, en iyi yerlerden biz inanarak geldik. En iyi yerde e, partimizi temsil edeceğimize inanıyorum.
Benim tercihim sensin, benim tercihim Hakan Altınsır. Çünkü gazeteciyiz, biz bu işi biliyoruz. Her zaman diyoruz. Yine söylüyorum, biz bu işi biliyoruz dostlar.
Evet.
Biz halkın içerisindeyiz. Asıl dertleri, sıkıntıları, sorunları bilen biziz. Biz çok zaman diyorlar ki sen gazeteci değil misin şunu yaz, gazeteci değil misin bunu yaz, gazeteci değil misin şunu ara. Bunları biz yapıyoruz zaten. Hazır önümüzde iki tane değer var. Pozitif ayrımcılık gibi oluyor gerçi ama olsun, yapalım yani.
Evet, evet. <laughs>
Hazır değer var, bunları koyalım, gönderelim meclise. Bize nasıl hesap soruyorsunuz? Biz de size hesap sorarız.
Bize de ve vermeye hazırız. Bize sorun hesabımızı ve hesap vermeye hazırız.
Yani.
Ben e, televizyonculuğun yanında ziraat mühendisliği ve çiftçilikten geliyor olmakla ilgili de teknik altyapıya da hazır vaziyetteyim.
Aynen.
E, ve sorunlarını, Denizli'nin sorunlarını birlikte çözeceğiz ve Denizli'ye artı değer katacağız. Dünyada marka haline getireceğiz.
Basın mensuplarına güvenin. Bizden mesaj. Çok teşekkürler. Bir başka programda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalınız.